Niçin peşimden geldiniz?
Sizle konuşmak istiyorum.
Olmaz burada konuşmak, görürlerse çok fena olur.
Görülmeyecek bir yerde buluşalım.
Ah Seymour, ne istiyorsunuz benden?
Kadın fazla nazlanmadı. Yalnız kocasını bahane ederek iş saatlerinde buluşmakta ısrar ediyordu. Ah yersizlik! Parktan başka nerede buluşabilirdik ki? Kendisinden ne istediğimi sorunca hemen sadede geçmiştim.
Yeter artık, görüleceğiz, rezil olacağız.
Anam, despinam, yavrum benim.
Ben ne istiyorum seni, ma olmaz burada.
Peki, nereye gitsek?
Bizim ev var.
Sizin eve mi? Komşularınız görmez mi?
Nasıl? Ne zaman geleceğiz bizim mahallede, sen 100 metre arkadan yürüyecek.
Peki, hadi gidelim.
Yavaş bre, yavaş kuzum, trellos ise canımı acıtıyorsun, of! Gel burada.
Selamun aleyküm. Nerede Selim Kalfa?
Allah belasını versin deyiyorsun, bilir miyim? Çobanı değilim ha.
Sana çobanısın demedim ki usta.
Bırak da git baba, uzatma işte, yok.
Allah Allah.
Oriste pasam, ne emredersiniz?
Borcum ne usta?
Sen ver 25 lira.
25 lira mı?
Çok mu?
Çok usta, ne kadar şey ki 25 lira diyorsun.
Bana bak, o işin hakkı 25 lira, işine gelirse o kadar.
Al. Gene kazıkladı bizi.
Ver bak. Çoksa al paranı, fazla konuşma.
Konuşursan ne olurmuş?
Elinin körü olur, senin gibi müşteri yerinde kalsın. Gelmeyin bana be, sizin gibi müşterilere ihtiyacım yok benim.
Selim, işte Selim. Αγάπη μου. Πολύ αργήσαμε. Vakit geçti çok. Gitmek lazım.
Gitmek lazım. Psihim.
Bir daha ne vakit buluşacağız?
Yarın gene bu saat.
Tam da iş zamanı be Despina. İşi gücü bir serdim ki ihtiyar deli oluyor.
Yoksa istemiyorsun gelmek. Oh Femu, bıktın benden yoksa.
Bıkmak mı? Senden bıkılır mı hiç?
Fatoş!
Merhaba Muhalle abla.
Merhaba Fatoş. Nereye?
Evet.
Gelsene.
Ay vallahi geç kaldım, gene başımın etini yerler.
Hadi hadi, bahane uydurup durma. Bir soluk gel, açıyorum kapıyı. <laughs> Gir canım. Nerelerdeydin kız? Göründüğün yok hiç.
Vallahi sorma Muhalle abla. Ev işlerinden göz açamıyorum ki. O kadar insanın yemeği, evin süpürülmesi, silinmesi, bir de çamaşır bilmiyor mu? Al başına belayı.
İşittiğime göre sinemadan çıkmıyor musun ama?
Nerede? Arada bir, 40 yılın başı. O da ailece, cümbür cemaat.
Peki ama nasıl kapanabiliyorsun eve? Gençsin, güzelsin. Canın çıkıp gezmek istemez mi?
Sorma, istemez olur mu hiç? İstiyor ama...
Evet.
Abilerim, en çok da Murat abim.
Deli.
Niye?
İşlerinde güçlerinde onlar kızım. Ne bilecekler senin ne yaptığını?
Doğru ama... gene de...
Ben de sinemaya gidecektim. İstersen birlikte gidelim ha?
Ah, nasıl olur Muhalle abla, sonra keserler beni.
Korkak! Sen bu kadar aptal olursan. Fakat bu filmi mutlaka görmelisin. Ben gördüm ama gene de gidiyorum. Üçüncü seferim bu. Ağlamaktan gözlerimde yaş kalmadı.
Evet, ben de duydum, çok methediyorlar. Ama bugün kabil değil, gidemem. Başka gün belki. Şimdi annem dört gözle bekliyordur beni.
Başka gün söz mü?
Bir mani, bir aksaklık çıkmazsa söz.
Eve bir yalan atarız. Sonra da burada süslenir, boyanır gideriz.
İyi ama benim ne boyam var ne süsüm.
Sen karışma, bende süs de var, boya da. Gel şöyle bir deneyelim. Ah, önce saçlardan başlayalım bakalım. Ha, böyle işte. Kendine hiç bakmıyorsun deli. Dur bir dakika. Hı? Bunlar da kalemler, rujlar.
Ama...
Dur bakayım. Hı? Hı? Hı, tamam. O üstündekileri çıkar da şunu bir giy bakayım. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi bak bakalım kendine.
O ben miydim Mualla abla?
Hayır, komşunun kızı, ben miyimmiş? Sen kendi güzelliğinin farkında değilsin aptal.
Ah, canım ablacığım benim!